Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün harika bir börek tarifiyle geldim. Malzemelerimizi hazırladık. Hemen sizlere hızlıca göstereyim. Burada annem küp küp doğramış olduğumuz soğanlarımızı sıvı yağımızda hafif soteliyoruz arkadaşlar. Evet anne. Burada maydanozumuz, beyaz peynirimiz, üç tane yumurtamız, sütümüz, sıvı yağımız, hamur kabartma tozumuz, kırmızı kapya biberimiz yine aynı şekilde küp küp incecik doğranmış. Burada da böreklerimizi görüyorsunuz. Evet, bu şekilde annem. Şimdi
Yufkalarımızı anneciğim böyle doladım. Şu anda zaten göstereceğim.
evet.
Böyle doluyorum. Böyle keseceğim anneciğim. Kaşar peynirimiz de rendeleniyor. Bugün üç kişi yemek yapıyoruz.
Evet, bugün eşim de yardım ediyor bizlere sağ olsun.
Evet. Böyle yapacağım anneciğim. Gördüğün gibi zaten burada dağılıyor. Çok muhteşem bir börek.
Soğanlarımız sotelendi anne. İstersen biberlerimizi ilave edelim.
Hemen evet anneciğim.
Sadece biberimizi ve soğanımızı soteliyoruz.
Evet.
Tamam anneciğim.
Anneciğim dikkat et, yakma bir yerimi.
Güzelce sotelensin. Daha sonra aşama aşama bütün püf noktaları birlikte böreğimizi yapacağız inşallah. Evet arkadaşlar, soğanımızı, kırmızı kapya biberimizi hafifçe soteledik. Şimdi altını kapatıyorum ve soğumaya bırakıyoruz iç harcımızı. Ve burada hemen annem tespihimizi hazırlamış. Yufkalarımızı görüyorsunuz. Böreğimizin ismi neydi anne?
Sebzeli doğrama börek yapıyoruz anneciğim bugün.
Evet, bugün sebzeli doğrama börek yapıyoruz. Yufkalarımız. Ben bu şekilde burada durayım anne, sen burada yap istersen.
Olur anneciğim.
Burada kaşar peynirimiz arkadaşlar.
Evet, kaşarımız da geldi son anda.
Çok pratik, çok güzel oluyor arkadaşlar.
Tesbihimizi. Evet.
Çocuklarınıza pizza börek diye de kandırabilirsiniz. Biz doğrama börek yapıyoruz.
Şöyle koyacağım anne. Hemen sosunu yapalım.
üç tane yumurtamızı sütümüzün içine ilave ediyoruz. Sıvı yağımızı ilave edeyim mi anne?
Olur anne. <laughs>
Bir elin nesi var, iki elin sesi var. Bazen üç kişi, bazen iki kişi giriyoruz. Her gün Buğra yardım ediyordu bize. Bugün de sağ olsun <laughs> eşim yardım etti.
Evet.
Evet, kabartma tozumuzu ilave ediyoruz.
Bunu güzelce çırpacağız anneciğim. O şimdi beklesin. Tavanın yanına gelsin.
Evet.
Şimdi beyaz peynirimizi koyuyorum anne. İlave ediyoruz.
Lor peynir de olur mu anne?
Tabii ki olur anneciğim.
Elinizde ne varsa arkadaşlar, biliyorsunuz biz evdeki malzemelerle elimizde ne varsa onlarla yemeklerimizi yapıp sizlerin beğenisini sunuyoruz.
Evet.
Hadi.
Hafif tuz atacağım. Bulabilirsem. Buldum.
Evet.
Tuzumuzu ilave ettik.
Tamamdır anneciğim.
Kaşar peyniri en son üstüne mi koyacağız?
Anneciğim üzerine koy. Bunu böyle güzelce karıştıracağım. Böreğimizi fırına verdikten sonra buraya da ayrı doğradım anneciğim. Çıkaracağız tekrardan, üzerine bunları koyacağız. Şimdi hemen karıştırayım.
Annem çok telaşeli <laughs> arkadaşlar, yani video çekerken de daha bir ayrı telaşı yapıyor. İnşallah alışır.
Güzelce karıştıralım anneciğim, döşerken gösterelim.
Evet arkadaşlar, ben iç harcımızı karıştırayım. Annem de sosumuzu hazırlasın. Zaten yufkalarımız hazır ve tespimize koyarken, döşerken sizlere göstereyim. Evet arkadaşlar, şimdi sıra geldi böreğimizi tespimize koymaya. Bugün Buğra'yı okula göndermedim. Biraz rahatsız. Buğra bugün evde oyun oynuyor şişelerle birlikte arkadaşlar. Size söylememi istedi. O da her videoda mutlaka bulunmak istiyor. Alıştı da yiyor da bizim yanımızda. Evet, bu şekilde güzelce sıralıyoruz. Su böreği tadında oluyor arkadaşlar. Böyle efsane bir böreğimiz oluyor. Denemediğimiz hiçbir tarifi sizlerin beğenisine sunmuyoruz. Hemen böyle bolca iç hazırlamış olduğumuz sosumuzu ilave ediyoruz.
Çok güzel oluyor anneciğim böreğimiz.
Böyle kestiğimiz zaman kat kat oluyor.
Evet.
Pazar kahvaltılarınızın vazgeçilmezi olacak, eminim buna. Hemen iç harcımızı bu şekilde.
Hep önüne geliyorum ama anne, yapacak bir şeyimiz yok.
Olsun anne, bir şey olmaz.
<laughs>
Kanalımıza yeni abone olanlar arkadaşlar, biz gelin kaynana çıktık bir yola. Annem istedi, böyle yemeklerimizi yapıp kanalımıza atıyoruz. Aynı evde yaşıyoruz. Bazen didişiyoruz <laughs> ama olsun, sonuçta hep ortak noktayı buluyoruz sonunda. Hemen kaşar peynirimizi ilave ediyoruz. Bize destek olun arkadaşlar. Kanalımıza abone değilseniz abone olmayı, bir de videolarımızı izledikten sonra beğeni yapmayı unutmayın. Sizler için annem her gün bir şeyler deneyip araştırıp buluyor. Sonra sizlerin beğenisini sunuyorum.
Neden didiştiğimizi de söyle anneciğim. <laughs> Baharat konusunda hep didişiyoruz.
Biz yemek konusunda çok didişiyoruz arkadaşlar. Çünkü ben fazla baharat türü sevmiyorum. <laughs> O yüzden annem de sağ olsun beni yemiyor diye koymuyor. Evet. Çok pratik arkadaşlar. Görüyorsunuz, hemen beş dakikamızı almadan böreğimizi yaptık. Arttı mı anne o bir yufkamız?
Yok anneciğim, onun üzerine koyacağım.
Evet, görüyorsunuz. üç kat olacak değil mi anne? İkisinin arasında harç, en üstte
Hı hı, evet. En üstte de gene biraz pişip çıktıktan sonra anneciğim gene koyacağız.
maydanozumuz, yine kırmızı kapya biberimiz ve hazırlamış olduğumuz kaşar peyniri renderimiz hazır. Burada da kalan iç harcımızı hemen Koyuyoruz. Evet.
Peynirimiz de güzel yakıştı anneciğim.
Evet. Lor peyniri zaten arkadaşlar. Lor peyniri olur. Ezine peyniri olur mu? Hani eritme peyniri, tel peyniri oluyor ya. O da olur mu acaba?
Olur anneciğim. İsteyen istediği peyniri kullanabilir anneciğim. Kimin elinde neyi varsa onu kullanabilir anneciğim. İlla şununla yapılacak diye bir şart yok. Sen de olur, ben de olmaz.
Aynen, markete gitme ihtimalimiz.
Aynen annem. Sen ben de olur, sen de olmaz. Biliyorsun evimizde ne varsa.
Biz eldeki malzemelerle yapıyoruz arkadaşlar.
Evet. Değerli takipçilerimize hepsini ortak noktada buluşturuyoruz inşallah.
Böreğimizin hepsini yapalım arkadaşlar. Fırına girerken gösterelim. Böreğimizin son aşaması. Evet, şimdi sosumuzu koyuyoruz ve fırınımızı açtım. Isınıyor bu arada. Evet.
Şimdi bunu böylece atacağız anneciğim. Birazcık piştikten sonra çıkaracağız. Kaşarını ve ayırdığım sebzeleri koyacağız anneciğim. Şimdi biraz daha kaşar atacağım bunun üzerine.
Böyle börek yenmez mi arkadaşlar? Görüyorsunuz hem malzemeleriyle hem de görünümüyle gayet şahane olan bir böreğimiz.
Evet. Tamam. Böreğimiz hazır.
Güzelce pişsin. Annem çayımızı da yapsın.
Evet.
<laughs> Afiyetle yiyelim inşallah. Kabaran böreğimizi görüyorsunuz arkadaşlar. Şimdi fırınımız altı pişti. Üstünde böyle hafif pişirdik. Hemen şimdi kapya biberimizi ilave ediyoruz. Şahane bir börek.
Evet anneciğim, istediğim gibi kabardı. Çok güzel oldu gene. Her tarafa da döküyorum.
Annemin ham
<laughs>
Annemin hamur işleri, börekleri, tatlıları çok güzel olur. Bilhassa hamur işleri arkadaşlar. Çünkü hamurla yemekleri yapmayı çok seviyor. Kendisi hele ki yufka açmayı böyle açtıkça açası gelir ya, aynı o şekilde yaptıkça yapısı geliyor. Evet. Anne hep bugün var ya.
Döküyorum. Acele ediyorum ya annem ondan birazcık. Solmaz, şey etmesin, çökmesin derler ya annem, kabardı böreğimiz.
Evet.
Çökmesin.
Şimdi çökmeden hemen koyalım.
Hemen fırına koyalım. Evet.
Böreğimiz oldu. Şimdi güzelce pişirelim. Alınca sizlere göstereyim. Arkadaşlar böreğimiz çok güzel oldu. Gayet de güzel pişirdik. Deneyecek olanlara, yapacak olanlara kolay gelsin arkadaşlar. Başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.